Merhaba arkadaşlar. Ee, demin video yarıda kesildiği için özür dilerim. Ee, şimdi devam ediyoruz. Ee, burada B T S neler diyor böyle yazmışlar. Ben size göstereyim en iyisi. Fazla konuşmak istemiyorum. Burada rüya gibi bir grup adlı bir grup var. Adlarını öyle koymuşlar. Şimdi çeviriyorum. Burada da aynı yazı var. B T S neler diyor böyle yazmışlar. Burada da okumak isteyenler için böyle göstereceğim. İsteyen durdurup okuyabilir. Ben şu an size resmi gösteriyorum. Diğer sayfada da devamı var yazıların. Burada da devamı var. En son resmini göstermek istiyorum yazıdan sonra. Şimdi resimler. Öbür sayfada da kız grubu var. Şöyle göstereyim. Burada da bu kız grubunda olanların adları şöyle göstereyim. Ve bu kadar. Burada da bir tane fotoğrafları var. Öyle. Tamam, devam ediyoruz. İdollerin gizli sırları. Ee, bir grupta bu oğlan böyle bir ruj kullanıyormuş. Bu da böyle bir ruj kullanıyormuş. Bir kız grubunda sanırım. Ee, o da şu üç renk ruj kullanıyormuş. Tabii ki de en sevdiğim grup Blackpink'te ise Rose bunu kullanıyormuş. Böyle bir ruju kullanıyormuş.
Bu kız da bu ruju kullanıyormuş. Ve bu da bu parfümü kullanıyormuş. Bunda ruj göstermemişler. Sanırım bu ruj kullanmıyor. Burada K-pop'un şıklık yarışı demiş. Ben şöyle sadece göstereceğim. Diğer sayfaya geçiyoruz. Burada en başta B T S var tabii ki de. Sonra EXO, sonra e, Lee Hi diye bir tane grup var. Hı. Bir dakika. Burada da böyle devam ediyor işte arkadaşlar. Ve burada da bir tane kız grubundan bir karakter. Adı buymuş. Ve arkada Jin var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ee, şimdi buna geçiyoruz. Bunda poster var hep arkadaşlar. Göstermek istedim. Arkadaşlar ben bütün posterleri açıp hemen geliyorum. Arkadaşlar bütün posterleri açıp koydum ve neredeyse her yeri kapladılar gördüğünüz gibi. Şurada da var böyle. İşte arkalarını çevirdim resimlerin böyle. Bir dakika şunu da çevireyim. Army'lere kocaman bir kalp gönderiyorum ve Blink'lere de. Ve işte Blackpink'e geldik. Rose, Lisa, Jisoo, Jennie burada ve hepsi. Şurada Selena Gomez var. Bunları bilmiyorum, tanımıyorum. Bu grubu da tanımıyorum. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.